Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. Ama videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi karakterim çok çirkin biliyorum. O yüzden kapatmam lazım. Ben kapattım. Burada boş bir alan var. Ben buraya bir köy kurmayı düşünüyorum. O yüzden bu alanı genişleteceğim. Buraya bir köy kurmam lazım. Bu yüzden alanımı genişletiyorum. Aşağı düşmeyeyim. <laughs> Denize düşmeyi hiç istemiyorum. Sen de bakalım. Evet. Nerede? Burada bir tane daha vardı. Aldım. Bunları kırmak çok uzun sürecek. Oldu. Aynen. Hop. Gel bakalım. Yakaladım. Sizi de aldık mı? Aldık. Aslında dur bir biz bu genişlik yeter gibi sanki. Yeter gibi. Yok yeter değil. Şimdi ben karakterim çok çirkin. Hiç bakasım yok. Kapatayım çabuk şunu. Suratını görmek istemiyorum. Başka karakter yok maalesef. Şimdi ya eli bile çok çirkin, çok kara. Neyse. Burayı şimdi benim buraya girmem lazım. Ben ne yapacaktım? Şimdi aslında bir köy kurmam için oraları kırmam değil, şuraları yeni legolar katacağım, taşlar katacağım. Şimdi benim legolarım nerede? Zemin olarak şehir yapmak istiyorum. Şehir yapacağım için siyah bir şey olmasını istiyorum. Uygun gibi yani. Aynen. Dur bir deneyeyim nasılmış. Bence iyi, güzel. Her yeri bununla kaplayacağım. Her yeri siyah yapmam lazım. Köyüm siyah yapacağım dediğim için.
Nereye gitti o legolar? Heh. Aldık. Bu ne ses? Hışır hışır sesler geliyor ama dur şuraya bir gidelim biz. Aşağıda bir şey mi var? Biri mi geliyor ya? Ödüm koptu vallahi, biri geldi ya. Ay. Keşke hemen ev yapabilsem. Şurada durayım. Biri geliyor. Çok korkuyorum. Of, çok korkuyorum cidden ya. Biri mi geliyor? Of, ödüm kopuyor biri gelecek diye. Bir de burada benden başka kimse yok ki ya. Korkmuyorum. Uçabiliyorum nasıl? Hemen uçabilirim. Sorun yok. Korkmamam lazım. Çok korkuyorum. Akşam olmak üzere ödüm kopacak benim. Hemen sabah moduna ayarlamam lazım. Eyvah. Karanlık ya var ya. Heh. Sabah moduna ayarla. Geceleri belki de hayaletler, zombiler çıkıyordu. Çok korkuyorum. Bu yüzden hiç akşam olmasına izin vermem. Sürekli sabah moduna alacağım. İyi gidiyorum. Buraya kocaman bir köy kuracağım. Legoları da toplasaydık da gelmiyorlar ama bana kaçıyorlar sanki. Benim ödüm kopuyor, bir şey gelmiyor. Bir şey yürüyor ama ne yürüyor? Bir tane hayvan mıydı? Nedir? Neyin nesidir anlamadım. Kim olabilir? Kimse yok ya, ben hayal uyduruyorum galiba. Of, çok korkuyorum. Bu siyah alana gelince korkum geçiyor nedense. Neyse. Kimse bana haber veremez.
Kır bakayım. At sesi geldi. Bir şey kıpırdıyor ama ne? Bir bilebilsem neyin kıpırdadığını. Bu ne sesi acaba? Ödüm koptu. Of, çok korkuyorum. Şuraya bir şey bana doğru geliyor. Bana doğru geliyor. İmdat, yardım edin. Kimse yok mu? Yardım edin. Ne olur. Birileri geliyor ama kim geliyor bilmiyorum. Çok da korkuyorum. Issız bir adada tek başımayım ya. Her taraf denizle, dört bir yanı denizle çevrili. Ben ne yapacağım? Denize girsem mi bakayım içinde ne var? Belki o yüzden hışır hışır sesler geliyor olabilir. Ödüm kopuyor. Ses, hışır hışır sesler geliyor sürekli. Deniz mi dalgalanıyor? Deniz dalgalanıyor olabilir ya. Aynen, deniz dalgalanıyor olabilir. Korkmamam lazım, kendimi tutmam lazım. Ya boğaz sesleri geliyor. Ödüm kopuyor vallahi benim. Uf, korkuyorum cidden. <laughs> Çok korkuyorum. O kadar korkuyorum ki. Ne kadar korktuğumu hiçbiriniz anlayamazsınız. Of, çok korkuyorum. Keşke köylüler olsa. Köylüler olsaydı korkmazdım ya. Köylü yok ki. Köy yapacağım ama köylü olmayacak köyümde. Bir ben yaşayacağım. Aa, taş. O taşı nerede oraya atmışım ben ya? Önemi yok. Şurada zaten milyonlarca taş var. Oo, ben böyle gidersem. Gelin bakayım siz buraya. Gelin bakalım. Kaçmayın. Oo, orada bir sürü birikmiş. Gelin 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 gelin. Kaçmayın benden. Eferin eferin size, eferin. Oo, ben böyle gidersem. Sen misin? Sen ses çıkarıyordun öyle. He, o ses çıkarıyormuş, anlaşıldı. Uf, tamam, sabah yaptım. Oo, aşağı in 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 indim. Artık korkmamayı deneyeceğiz. <laughs> Çok korkuyorum.
Aa, ben yanlış yaptım biliyor musunuz? Burayı kendi evimi yapacaktım. Yani ne demek? Yani burayı halı katacaktım ya. Ben niye Lego katıyorum ben? Allah Allah. Şimdi hepsini kırmam lazım, görüyor musun? İlk başta doğru yapsaydım keşke ya. Bir dur sen de ya. En başta doğru yapmam lazım. O kadar da Lego kattık. Sayılı değil. Yoksa bir şey gidiyor. Ay ben seni kattım, kırdım. Ha. Oluyor. İyi gidiyoruz. Ben kırıyorum, o çoğalıyor ya. Hop. Oh be, o ışıltılar gitti. Ödümü koparıyordu o ışıltılar. Kurtulduk. Koca bir köy yapmam lazım. Ama bayağı da uğraştırıcı olacak. Çok zahmetli. Kimse yeni bir köy yapmak istiyorum. Uçmak istemiyorum. Martı sesiymiş benim. O kadar ödüm kopuyor. Benim halı seçmem lazım. Halı, halı, halı. Halı. Heh. Halımı hangi renk yapsam? Benim en sevdiğim renk. Bayılıyorum. O yüzden mor yapacağım. Gidiyoruz. Bir de sade mor değilmiş, şekilli. Ben şekilli olduğunu bilmiyordum.
Oluyor. En sevdiğim bu moru çok seviyorum gerçekten ve çok da güzel bir renk. Çok hoşuma gidiyor. Ya hala adım sesleri geliyor. Kimdir bu kişi, neyin nesi ya? Beni korkutmaya çalışıyor. Ya benim çok korkuyorum zaten. İstediğini elde etmiş oldu yani şu anda. İstediğini çok iyi elde ediyor. Ödüm kopuyor benim. Ve istediğini elde ediyor. Kim bu beni korkutmak isteyen anlamadım ki. Kimsin ya? Orada biri var. Ay öyle korkuyorum ki. Orada biri ya. Evimin havası çok güzel. Ay. Da hemen çok aydınlık yapmam etrafı aydınlattım. Sabah olunca o sabah oluyor. Bundan sonra hep sabah yapacağım. İyi oluyor. Şimdi bu evim. Tamam. Bu benim evim. Genişliği gayet iyi. Evimin havasından da zaten genişliği gayet de belirgin. Gel bakayım buraya. Kaçamazsın benden. Hiçbiriniz benden kaçamazsınız. Gelin. Eferin size yavrucuklarım. Eferin. Ya. Heh. Şimdi. Aa. Oyun dondu cidden ama ya. Arkadaşlar üzgünüm. Ufak bir sorun çıktı. Dondu. Ama şimdi önemi yok. Geri dönüyorum. Umarım kaldığım yerden devam ederim. Sürekli karakter seçelim. Hangisi olsa kırmızı olsun. Neredeydi? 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 Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Ben şimdi kırmızı gördüm ya. Play. Acaba kırmızının kıyafeti nasıl? Kıyafetine bakacağım. Kırmızının kameramı açıp. Ay berbat, ben niye bunu seçtim?
Ay ben neredeyim? Ama benim koca bir ev yapmam. Bayılıyorum atlara ben. En sevdiğim hayvan attır. Gel bakalım. Benim üstümde İnmeyeceğim, inmeyeceğim. Sakın beni fırlatmaya kalkışma. Ya sana bilmek istiyorum sadece. Üf, bu kadar sen. Dil attınız ha siz. Siz istediniz. Ben sizi öldüreceğim. Balta. Gel oğlum buraya. Aa, kaçarsın işte böyle. Ya ne bak ya. Ya ne yüzünden ben de böyle yaptım. Görsünler günlerini. Niye şey beni korkuyor? Aha domuz. Kaç kaç kaç. <laughs> Gel bakayım buraya. Öldüreceğim seni. Öldüreceğim. Ölmüyor ya. Vuramıyorum. Oo, nasıl da yağ yedin. Öldüreceğim seni. Burası vahşi hayvan dolu ya. Bir an önce benim ev yapmam lazım. Hayvana gireyim de beni yemesinler. Hah. Şuradayım. Şuraya bir ev inşa edebilirim. Diğerinde ev olmadı ama ne yapalım? Şimdi buraya güzel bir Lego seçmemiz lazım. Lego. Evimi hangi Lego'dan yapsam? Düşünelim. Heh, buralarda var. Ay, daha Lego yok mudur? Lego, Lego, bunların altında Lego. Bunlar ev eşyaları ya. Ben bu kadar mı ama Legolar ya? Ne kadar almış? Hangisinden yapayım evimi? Hangisinden? Evimi bundan yapayım ben de ne yapayım? Yeşil de severim ben. Ama mor kadar sevmem. Moru çok severim. Hop. Hop. Evimin dışı güzel oldu.
Allah Allah. Oyun dondu. Donsa ben de hareket edemezdim. Allah Allah. Ne oluyor şimdi? İlerle. İlerle. Ya oyun niye böyle donuyor? Gerçekten bu oyunu oynayacağım ben böyle. Dur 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 dur. Nasıl var? Ah, nasıl bu oyun bu anlamadım ki. Neden olması lazım. Altını daha çabuk kıralım. Gel bakalım buraya. Ne vuruyorsun lan? Evim, yoksa beni ev yapacağım yerden uzaklaştırabilir. Ve beni uzaklaştırmasını istemiyorum. Ya neler oluyor anlamadım. Niye olmuyor şimdi? Başka bloktan mı denesek ki? Ama ben bloğu çok sevdim. Bunu yapmak istiyorum evime. Mavisini deneyelim. Bakalım seni. Mavisini deneyelim şimdi. Etrafta hiç hayvan yok. Oha, kırmızı. Şiddetli. Şiddetli.
Hoşçakalın.